iki bin yirmi iki yılının herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini dilerim. İyi seneler.
Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum.
Mutlu yıllar.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum.
Herkese sağlık dolu bir yıl diliyorum. Hoş geldin iki bin yirmi iki.
Sevgili öğrencilerimiz, yeni yıl sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Ailenizle sevdiklerinizle geçirebileceğiniz güzel bir yıl olsun.
Öncelikle yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım bu sene sağlık, mutluluk, huzur ve başarı sizinle olur. Önümüzdeki seneye girerken, iki bin yirmi üçe girerken umarım istediğiniz üniversitede, istediğiniz bölümde arkadaşlarınızla birlikte kutlarsınız yeni yılı. Hepinizi tek tek öpüyorum.
iki bin yirmi ikide sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.
Herkese mutlu yıllar dilerim.
Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlar, sevdiklerinizle mutlu, huzurlu bir yıl geçirmenizi dilerim.
iki bin iki yılında herkese mutlu, sağlıklı ve huzurlu yıllar dilerim.
Herkese sağlıklı, mutlu seneler diliyoruz.
Ee, yeni yılınız tüm insanlara hayırlı uğurlu olsun. Gelecek yılda tüm insanlar huzurlu ve mutlu olmasını temenni ediyorum. Ve bu Covid'in de bu dünyayı terk etmesini istiyorum. Yeni dileklerim bu. Teşekkür ederim.
iki bin yirmi iki yılı Dilko ailesine sağlık, mutluluk, huzur ve barış getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.
Eskiden öğrencisi olduğum, şu an ise öğretmen olarak geri döndüğüm tüm Dilko ailesinin, tüm hocalarımın ve öğrencilerimizin yeni yılını kutluyorum. Umarım korona olmayan, hastalık olmayan bir yıl geçiririz.
Yeni yıl hepinize en başta sağlık, sonra mutluluk, huzur, başarı getirsin diliyoruz. Mutlu seneler.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
iki bin yirmi iki yılı hepimize sağlık, huzur ve başarı getirsin. İyi seneler.
Dilko ailesi olarak hepinize mutlu seneler dileriz.
Herkese sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yıl diliyorum. Mutlu yıllar.
Güzellikleri insanların uydurduğu soyut bir yıldan değil, insanların atacağı somut adımlardan beklediğimiz güzel, mutlu, sağlıklı bir yıl olsun.
Yeni yıla hep birlikte mutlu, huzurlu ve sağlıklı girmek dileğiyle. Umarım bu yıl tüm güzelliklerin sizinle olduğu bir yıl olur. İyi seneler.
iki bin yirmi iki yılının hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum.